Teşekkürler. Bu arada deyip hemen torba yasa dediniz biraz önce. Hemen oradan e, o anahtar e, kelimeyi aldım ve e, ilk kısımla başlayalım. Kısmi emekliliği bize her yayında soruyorlar. Biz sizinle galiba bir aydır yayın yapmıyoruz. Bayağı oldu yani cuma günleri.
Evet, evet.
E, bunun sebebi de hem bir gündem olmaması, hem siz dediniz ki biz bu ziyaretlerimizi bir yapalım. E, oradan bir sonuç, e, bir görüşme gözlemlerimizi aktaralım. Daha verimli olur diye düşündünüz. E, tabii siz bu sırada dernek olarak çalışmalarınızı sosyal medyada da yürütüyorsunuz.
Aynen.
Şimdi ilk iki konuyu sorayım. Sırayla kısmi emeklilik ve Bağkur konusuyla ilgili e, son durumu sormak istiyorum size. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Murat Bey, sizler artık ve bizi izleyen arkadaşlarımız bizim çalışma yöntemimizi de biliyor. Biz bu görüşmelere giderken sadece dernek yönetimi olarak gitmiyoruz. Yanımızda mağduriyetleri temsilen, e, mağduriyeti yaşayan arkadaşlarımızla birlikte bu görüşmeleri gerçekleştiriyoruz. Bağkur tescil mağduru arkadaşlarımız e, vardı bizim yanımızda. Kısmi emeklilik mağduru arkadaşımız vardı. Bunun yanında dört C'li arkadaşlarımız vardı. beş bin prim günü mağduru arkadaşlarımız vardı. Yani tüm e, mağduriyetlerden birer temsilci olmak üzere biz mutlaka e, yanımıza almaya, birlikte bu görüşmeleri yapmaya da devam edeceğiz. Kısmi emeklilik, Bağkur, e, E Y T, beş bin prim günü olmak üzere şu an yani S G K mağduriyetleri olan arkadaşlarımızda e, şu dönem için e, çıkacak olan herhangi bir şey yok. Ekim ayını işaret ettiler. Meclis açıldıktan sonra bu mücadelenin ne kadar e, hızlı yapılması, e, ne düzeyde yapılması, kimlerle görüşülerek yapılması, buna göre e, bir planlama yapmamızı tavsiye ettiler. Özellikle Ekim ayından sonraki süreçte e, meclis koridorlarını aşındırmaya da devam edeceğiz. Şu dönem için arkadaşlarımız biliyorsunuz, e, siz de çok kez şahit oldunuz. Gazeteciler olsun, S G K uzmanları olsun, e, birçok, tabii ki ben asla hakkını ödeyemeyeceğimiz S G K uzmanları ve gazetecileri tenzih ederek söylüyorum bunu. Sosyal medyada parlayanlar diyeyim ya da kısaca. Çok fazla kullanıldılar. İşte şu torba yasada olacak, bunda olmadı ikinci torba yasada olacak, şu tarihte gelecek, bu zaman çıkacak tarzında arkadaşlarımıza çok defa e, hayal kırıklıkları yaşatıldı. O nedenle biz açık açık yine buradan bize söylenen her şeyi söylemeye de devam edeceğiz. Beklenti içinde olmasınlar. Bu dönemde zaten artık e, meclis bugün kapandı diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftaya sarkacak bir şey kaldı mı bilemiyorum. Muhtemelen o da bu gece netleşir herhalde.
O nedenle şimdiye kadar e, bu konuyla ilgili çıkacak bir beklentimiz yok.
Hı hı. Şeyi soracağım, bu bir, şu torbada çıkacak, bu torbada çıkacak meselesiyle ilgili e, bunu şu yüzden mi söylüyorsunuz? Hani e, genel olarak bekleyen kişilere, vatandaşlara böyle bir umut e, veriyorlar. Tabii bu e, genel hatlarıyla maalesef işte işte like almak için, izlenmek için ya da başka şeyler için bilemiyorum.
Aynen.
E, ama siz diyorsunuz ki böyle bir çalışma olsa zaten söyleriz. Hani bununla ilgili durumu e, anlatırız, ifade ederiz.
Kesinlikle. E, biliyorsunuz kısmi emeklilikle ilgili e, taleplerimiz bizim kadınlarda elli sekiz altmışa çıkan e, yaş skalasında, erkeklerde dahil olmak üzere biz doksan dokuz öncesi şartlarımızı istiyoruz. S S K'da, Bağkur'da ve emekli sandığında. Bağkur tescil mağduriyetiyle ilgili de aynı şekilde. Bağkur'un bir de biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın verdiği bir müjde vardı. Prim eşitlemesiyle ilgili yedi bin iki yüz güne getirdik dedi Bağkur'da da.
Hı hı.
Fakat bunlar şu an için hala resmi gazetede yayınlanmadı. Arkadaşlarımızın en büyük beklentisi de Cumhurbaşkanımızın sözü üzerine bu prim eşitliğini bekliyorlardı bu torba yasaların içinde. Fakat bununla ilgili de sözleri e, sabit, fakat e, Ekim ayı sonrasında meclisin açıldığı süreçten itibaren e, bu sözlerin yerine geleceğini söylüyorlar ve bunun içinde biz sadece prim eşitliği değil, bunun içinde tescil mağduriyetinin olmasını, ihyanın olmasını, mutlaka ve mutlaka hep birlikte bir çözüm olmasını, E Y T gibi birini çözüp diğerlerinin bırakılmamasını orada dile getirdik. Bizimle birlikte gelen arkadaşlarımız da kendi mağduriyetlerini anlatırken bunları da e, direkt vekillerimize ilettiler.